Avrupa ile Anadolu'yu birbirine bağlayan en önemli karayolu geçiş noktalarından olan Bolu Dağı'nda gece saatlerinden beri etkili olan ve öğlen saatlerinden itibaren yolda tutunmaya başlayan kar yağışıyla birlikte Düzce Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerinin de kar mesaisi başladı. Her kış mevsiminde geçit vermemesi nedeniyle zaman zaman trafiğe kapanan Bolu Dağı'nda bu yıl olumsuzluk yaşanmaması ve trafiğin akıcılığını devam ettirmesi için ekipler teyakkuza geçti. Güzergah üzerinde sürekli devriye atan ekipler ayrıca güvenli yol kenarlarında durarak sürücüleri yolda kaymalara karşı uyarıyor. Ekipler karın yolda yoğun birikinti yaptığı bölgeleri de karayolları ekiplerine bildirerek trafikte yaşanabilecek olumsuzlukların önüne geçmeye çalışıyor.